Numaralanmış cümlelerde noktalama yanlışları olanlara eksi, olmayanlara artı işareti getirilecektir. Buna göre aşağıdakilerin hangisinde yapılan tüm işaretlemeler doğrudur? A artı eksi eksi artı, B eksi artı artı eksi, C artı eksi artı eksi, D eksi artı eksi artı. İnceleyelim. Arkadaşım en son yapılan yarışmada birinci olmuştu. Burada noktalama yanlışı yoktur. Her gün saat 9.30'da kalkar okula giderdi. Burada noktalama yanlışı vardır. Saat ve dakikayı ayırmak için iki nokta değil, tek nokta kullanılır. 22 Aralık 1974 tarihinde dünyaya gelmiş. Burada da noktalama yanlışı vardır. Eğer ay adı yazıyla yazılırsa noktalama işareti kullanılmasına gerek yoktur. Bu havalarda hep gezmeye gideriz. Tamamlanmış bir cümledir. Sonuna nokta kullanımı doğrudur. Sıralamamız artı, eksi, eksi, artı şeklinde olacaktır. Cevabımız A seçeneğidir. Maya medeniyeti, Maya halklarının Orta Amerika'da kurduğu ve binlerce yıl süren yüksek bir medeniyettir. Günümüzdeki Guatemala, Meksika, Yucatan Yarımadası, Belize, El Salvador ve Honduras'ı içine alan bölgede 5 ayrı devlet kurmuş, bu arada yüzlerce lehçeyi dil olarak kullanmışlardır. Verilen metinde virgül görevlerinden hangisiyle kullanılmıştır? A. 1 ve 2, B. 2 ve 3, C. 1, 2 ve 3, D. Yalnız 1. İnceleyelim. 1. Birbiri ardınca sıralanan eş görevli kelime ve kelime gruplarının arasına konur. Evet, bunun örneğini görebiliyoruz. 2. Sıralı cümleleri birbirinden ayırmak için konur. Evet, bunun örneğini de görebiliyoruz. 3. Uzun cümlelerde yüklemden uzak düşmüş olan özneyi belirtmek için konur. Evet, bunun örneğini de görebiliyoruz. Cevabımız C seçeneğidir. Anlatım olarak tamamlanmamış cümlelerin sonuna konur. Tiyatro eserlerinde ve senaryolarda konuşanın hareketlerini, durumunu açıklamak ve göstermek için kullanılır. Kendisiyle ilgili örnek verilecek cümlenin sonuna konur. Verilen açıklamalarda aşağıdaki noktalama işaretlerinin hangisinden söz edilmemiştir? A. 2 nokta üst üste, B. 3 nokta, C. Yay ayraç, D. Ünlem işareti. İnceleyelim. Anlatım olarak tamamlanmamış cümlelerin sonuna konur. 3 nokta.
Tiyatro eserlerinde ve senaryolarda konuşanın hareketlerini, durumunu açıklamak ve göstermek için kullanılır. Yay ayraç. Kendisiyle ilgili örnek verilecek cümlenin sonuna konur. İki nokta üst üste. Cevabımız D seçeneğidir. Söze alay ve küçümseme anlamı katmak amacıyla yay ayraç içinde kullanılır. Saat ve dakikayı bildiren sayıların arasına getirilir. Eş görevli sözcüklerin arasına konur. Verilenler arasında aşağıdaki noktalama işaretlerinden hangisine ait bir açıklama yoktur? A 2 nokta, B virgül, C nokta, D ünlem. İnceleyelim. Söze alay ve küçümseme anlamı katmak amacıyla yay ayraç içinde ünlem işareti kullanılır. Saat ve dakikayı bildiren sayıların arasına nokta getirilir. Eş görevli sözcüklerin arasında virgül kullanılır. Cevabımız A seçeneğidir. Buraya gelişimin iki nedeni var. Özlem, umut. Cümlesinde yay ayraçla gösterilen yerlerden herhangi birine aşağıdaki noktalama işaretlerinden birisi getirilemez. A 2 nokta, B virgül, C noktalı virgül, D nokta. Buraya gelişimin iki nedeni var. Açıklama yapılacağı için iki nokta kullanılır. Özlem, umut eş görevli sözcükler olduğu için virgül kullanılır. İki özellik sayıldığı için de sonuna nokta getirilir. Cevabımız C seçeneğidir. 5A sınıfı öğrencilerinden Nurbanu, Nurten, Nazmiye ve Nermin şu cümleleri kurmuşlardır. Bunlara göre hangi öğrencinin cümlesinin sonuna diğerlerinden farklı bir noktalama işareti getirilmelidir? A. Nurbanu, B. Nurten, C. Nazmiye, D. Nermin. İnceleyelim. Nurbanu, ona bunu yapamazsın. Evet, burada bir uyarı var. Sonuna ünlem işareti getirilir. Nurten, ne mutlu Türk'üm diyene. Evet, burada da ünlem cümlesini görebiliyoruz. Nazmiye, bir insanın üstüne bu kadar da gidilmez ki. Burada da ünlem cümlesini görebiliyoruz. Nermin, bunu nereden aldın? Bu bir soru cümlesidir. Sonuna soru işareti getirilir. Farklı olanı istediği için bizden cevabımız D seçeneğidir. Fransız öfkeyle bu nedir? Bir tek göktaşımız eksikti sanki diye bağırdı. Bu metinde yay ayraçla gösterilen yerlere sırasıyla aşağıdaki noktalama işaretlerinden hangileri getirilmelidir? A 2 nokta konuşma çizgisi soru işareti, B noktalı virgül konuşma çizgisi soru işareti, C 2 nokta tırnak tırnak, D virgül konuşma çizgisi ünlem işareti. Fransız öfkeyle birinin sözünü vermeden önce iki nokta üst üste kullanılır.
Birinin sözünden önce konuşma çizgisi kullanılır. Bu nedir ifadesi soru cümlesi olduğu için de sonuna soru işareti getirilir. Sıralamamız 2 nokta, konuşma çizgisi ve soru işareti şeklinde olacaktır. Cevabımız A seçeneğidir. Aşağıdaki cümlelerin hangisinde yay ayraçla gösterilen yere virgül getirilemez? A. O doktoru hemen buraya çağırdı. Burada virgül kullanılmalıdır, anlam karışıklığını önlemek için. B. Haydi sıkıntıları unutup eğlenelim. Ünlem cümlelerinde ünlem ifade eden sözcükten sonra virgül kullanılır. C. Çocuklar bir daha buraya gelmeyin. Burada da özneden sonra virgül kullanımı uygundur. D. Buradan gittikten sonra beni arar mısın? Burada virgül kullanımı uygun değildir. Cevabımız D seçeneğidir. Çiçeklerin dilinden en çok kadınlar anlar. Kadınlar içlerini çiçeklere döker. Onlarla söyleşirler. Evlerinin her köşesini minik bir bahçeye çevirirler. Sonra çiçeklere kendilerince isimler takarlar. Hanım eli, hanım düğmesi, hanım sallandı, cemali güzeli, Hüsnü Yusuf, kına küpe çiçeği, saksı güzeli. Aşağıdakilerden hangisi bu metindeki noktalama işaretlerinden herhangi birisinin görevi değildir? A. Cümlenin sonuna konur. Evet, tamamlanmış cümlelerin sonunda nokta kullanılır. B. Bazı kısaltmalarının sonuna konur. Bunun örneğini göremiyoruz. C. Kendisiyle ilgili açıklama verilecek cümlenin sonuna konur. Evet, iki nokta üst üste kullanılır. Bunun örneğini görebiliyoruz. D. Birbiri ardınca sıralanan eş görevli kelime ve kelime gruplarının arasına konur. Evet, virgül kullanılır. Bunun örneğini de görebiliyoruz. Cevabımız B seçeneğidir. Aslında konumuz çiçekler. Narin ve korunmasız çiçekler. Sadece çiçekler mi? Elbette ki değil. Çiçeklerle birlikte çocuklar, gençler, kadınlar, insanlar. Bu metinde kurallarından hangilerinin örneği vardır? A yalnız 1, B yalnız 2, C 1 ve 3, D 2 ve 3. İnceleyelim. 1. Sözün bir yerde kesilerek geri kalan bölümünün okuyucunun hayal dünyasına bırakıldığını göstermek veya ifadeye güç katmak için 3 nokta konur. Evet, bunun örneğini görebiliyoruz. 2. Soru bildiren ancak soru eki veya sözü içermeyen cümlelerin sonuna soru işareti konur. Hayır, bunun örneğini göremiyoruz. Burada soru cümlesi vardır. Soru cümlesinden sonra soru işareti getirilmiştir. Ancak şöyle bir cümle olsaydı, yaşınız şeklinde bir cümle olsaydı burada soru işaretinin kullanımı örneklenmiş olacaktı.
3. Birbiri ardınca sıralanan eş görevli kelime ve kelime gruplarının arasına virgül konur. Evet, bunun örneğini de görebiliyoruz. Cevabımız C seçeneğidir. Tırnak işareti 1. Başka bir kimseden veya yazıdan olduğu gibi aktaran sözleri. 2. Özel olarak vurgulanmak istenen sözleri. 3. Cümle içerisinde eserlerin ve yazıların adları ile bölüm başlıklarını belirtmek için kullanılır. Buna göre aşağıdaki cümlelerin hangisi bu kuralların herhangi birinin örneği değildir? A. Ahmet eve giderken ona biraz daha yürümeliyiz demişti. Burada başka bir kimseden veya yazıdan olduğu gibi aktarılan sözleri göstermek için tırnak işareti kullanılmıştır. B. Onun gibi bir adamı hayatım boyunca tanımamıştım. Burada özel olarak vurgulanmak istenen sözleri belirtmek için tırnak işareti kullanılmıştır. C. Yazar bir bilim adamının romanında hocasını anlatmış. Burada cümle içerisinde eserlerin ve yazıların adları ile bölüm başlıklarını belirtmek için kullanılmıştır. D. Yıldız, yıldız, okumak, okul dünyası, 11, 139, 150. Burada bibliografik bir künyede eser adını belirtmek için kullanılmıştır. Verilen kurallardan birinin örneği değildir. Cevabımız D seçeneğidir.